Bradikardi vakalarına yaklaşım. Öncelikle bradikardiye geri döndürülebilir sebeplerden biri neden olduysa bunu düzeltmemiz gerekiyor. Ancak hastamıza geri döndürülebilir bir sebep yoksa ve hastamızın anstabil durumları varsa, mesela senkopsa, miyokard iskemisi varsa, hastamız hipotensifse, bilinç değişikliği varsa hastaya hemen sıfır virgül beş miligram atropin I V olarak uygulanmalıdır ve maksimum üç miligram olacak şekilde yapılır. Atropin uygularken sıfır virgül beşin altındaki dozlar yapılmamalı. Refleks bradikardiye sebep oluruz yoksa. Bunun için de S F'le hemen desteklenmeli ilaç yapıldıktan sonra. Eğer atropine yanıt alınamadıysa aslında transkütan pace düşünülmeli. Transkütan pace hazırlığı yapamadık veya elimizde yok ise hastaya inotrop ilaçlar tercih edebiliriz. Örneğin adrenalin, beş yüz milim S F içerisine bir miligram adrenalin ekleyip hastanın kilosu kadar damla sayısı dakikada yollanır. Örneğin yüz kiloluk bir hastaya yüz damla yollanır. Bu şekilde başladığımızda yaklaşık altı sekiz mikrogramdan başlarız. Ancak düşük doz tavsiye edilir. Bu yüzden de dakikada yirmi damla gönderdiğimizde hastaya iki mikrogram olan en düşük dozdan başlamış oluruz. Elimizde adrenalin yok veya dopamin düşünüyorsak dopaminde beş yüz milim S F içerisine yüz miligram ekleyip kilosunun yarısı kadar damla sayısı yollarız. Örneğin yüz kiloluk bir hastaya dakikada elli damla gidecek şekilde infüzyona başlamış oluruz ve hastayı sık sık vital takibi yaparak hastaneye sevkini sağlarız.